Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra MyClub'da top açılımı yapacağız. Inter'in ikonik moment paketi var bu hafta. Onu göstereceğim. Onun dışında Miura var, Kubo var, bir de Yono var. Bunlardan hiç açmayacağım. Benim açacağım paket bu. Hatta kimler var göstereyim. Matius, Figo, Zamorano. Bunlar gelirse güzel olur. Ben Matius'ta Figo'yu istiyorum. Yani zaten siyah bu kadar oyuncu var. Yani bu oyuncular var siyahtan. Ama benim istediğim şu ikisi. Zaman kaybetmeyelim. Açmaya başlayalım. Zaten 20-21 tane açacağız. Bol bol açacağız bugün. Püh. Gümüş verdi ya. Ayıptır ya. Parayı sıfırlarız bugün. <laughs> Aa, Türkiye. Ama kötü verir. Evet, gümüş verdi. Kim bu ya? Marka. Az önce de stoper verdi. Neyse, bunları satarız. Ya da satmam, şeye de basabilirim. DP'de basabilirim. Aha. Aha, sonunda ikonik moment. Sonunda. Ver Figo, Matius birini ver. Figo ver, Figo. Bakalım. Matius tamam, iyi. İyi iyi. Güzel. Tutturduk. En iyisini tutturduk. Güzel oldu. Zirvede bırakabilirdik. Yani ikonik moment'ın üstüne bir daha siyah vermen lazım. Aha, siyah Inter Lukaku mu? Lukaku. Hey aslanım benim. Daha çok açacağız. Daha yolumuz uzun.
Nereye gidiyoruz? Nereye? İtalya yine. Inter siyah. Eriksen mi? Yok, Skriniar. Güzel. O da olur. İtalya yine. Ah ah. Kim? Bastoni. Takımda siyah olmayan sadece iki oyuncum var. Onu da birazdan gösteririm hangi oyuncularım olduğunu. Birini zaten yedekte bırakıyorum. Diğerine kadroda yer yok. İngiltere. Sarı. Tottenham mı? Aynen. Ndombele. Yok. 6 numara kimdi ya? Sanchez. Davinson Sanchez. Hızlı hızlı şu topu açmayı bitireyim de kadroyu da göstereyim. Aha. Aha. Bu sefer de Figo ver be. Yine bir Matthäus verdi herhalde ya. Yo. Bakalım. Ya yapma işte ya. İki tane Matthäus verdi aynı anda ya. Bari üçüncüsü de ver tam olsun. Biz bir Matthäus bir Figo istedik. Ya, iki tane Matthäus verdi. İtalya. Inter sarı top. Bu kim lan? Barella mı? Aynen. 12 tane falan topumuz var daha. Sensin. Bu sarıları, gümüşleri hep ya satacağım ya DP basacağım. Aslında güzel para eder hepsini satsak da.
Ver Matias vereceksin zaten, ver. Yok. Zamorano. Ya bir Figo veremedi ama ya. Bari üçünü ayrı ayrı vereydin. İki Matius vereceğine birini de Figo yapaydın ya. Püh, Brezilya. Geç. Yani günün en kötüsü Brezilya'dan oyuncu çıkarması oldu. İspanya'ya gitmediydik bak. Bilbao'dan kim ki bu? Atletico'ymuş ya, Bilbao sandım. 18 Felipe. Baştan Bilbao sandık takımı da Madrid çıktı. Artık son toplara yaklaştık. Yine İspanya. Sarı Atletico, Lemar mı? Kondogbia. Siyah Real Madrid. Aa, Lyon'muş. Ben zaten nereye gittiğini de şey yapmadım, bakmadıydım. Memphis. Memphis siyah mıydı ya? Ben Real diye salladım. Hangi ülkeye gittiğini görmedim, bakmadım. Orada bir şeyimiz var, kusurumuz. Ya Brezilya'na başlayacağım. Son 5 top. Türkiye. Fener. Valencia.
Şu gümüşlerin hepsini DP yapıp sarıları mı satsak? Hiç karar veremedim şu an. Sarılar güzel para ediyor. İspanya. Sarı. Real Madrid, Asensio. <laughs> Son 3 toptan birinde Figo ver ya. Kalan son 2 toptan birinde Figo ver. Bunu da vermedin. Sarı top Napoli, kaleci Ospina. Ya bir Figo istiyoruz alt tarafı ya. Ver işte. Ama uzattın. Yine vermedi. İtalya. Roma. <laughs> Yine Kumbula'yı verdi ya. Bari başka oyuncu vereydin ya. Aynı oyuncudan tekrar tekrar verme hastalığı var. Yok, vermedi. Yok Figo sana diyor. Inter sarı top. Yine ses. Bak aynı oyuncudan tekrar tekrar veriyor dedim, yine verdi. Anlaşamıyoruz Konami ile. Şimdi dediğim iki yıldız isme gelelim. O iki yıldız ismi göstereyim. Merih Demiral yedek. Kadroda yer yok. Burak neredesin lan? Al Burak. Burak sokamıyoruz kadroya. Şimdi şöyle bakayım. Siyahlar bir dursun. Sarıları yollayayım. Gümüşlerin hepsi de DP dayıya. Dur bakalım Aramburu. Gel bakalım. Kaç olacak yönetim beceri desteği, onu da merak ettim. Yayında şey yapalım. 1170 güzel. Kadro bu şekilde. Efsane oyuncuları çıkarmamak için Ronaldo ile Messi'yi yedeğe atmak zorunda kalıyor. Daha doğrusu Gascoigne'u da yedeğe attık ama. Neyse. Bu video bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.